Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap videosunun ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte yüz altı bin lirayı kasıp kendimize güzel bir araba alacağız arkadaşlar. Hedefimizdeki arabada arkadaşlar, hemen göstereyim size. Hemen şöyle bir geçelim. Hedefimizdeki arabada arkadaşlar Supra olabilir mi ya? Supra mı alsam diye düşünüyorum ama yok ya, Supra değil de yani bir B M W alamayız ya da alabiliriz gibi duruyor da çok ileri gitmeyelim. Sonuçta para da yetmeyebilir. Yok ya, bunu da alamayız. Bu çok üç yüz seksen bin lira. Ya şey yapabiliriz ya, bir Honda ya da şey alabiliriz arkadaşlar. Bunu alamayız da. Ee, şey alabiliriz arkadaşlar. Ee, Supra veya Honda alabiliriz arkadaşlar. Honda hoşuma gitti ya. Honda mı alsam acaba? Tamam arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz Honda'yı alacağız. Hatta bugün iki tane araba almayı düşünüyorum. Honda ile Supra'yı alalım arkadaşlar. Bugün Honda ile de Honda ile Supra'yı alacağız. O yüzden hemen videomuza geçelim. Hemen bir kutucukları toplayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar geldik, şu an görevi yapıyoruz. Da şöyle bir içine gireyim. Evet, tüm arabalardan böyle elli elli kapıyoruz. Yine elli, yine elli, yine elli. Yine, yine bakayım kaç olmuş. Hemen görevlere şuna tıklayalım. on iki on iki tamamdır. Artık hem coin'imiz var. Parayı da kastık. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Hop, hemen bir kutucukları toplamaya gidelim. Yolda gelirken bir tane görmüştüm aslında, onu almaya gideyim. Hemen direkt orada olurum zaten arkadaşlar. Ben izninizle şöyle hemen bir gidelim. Kapatalım kapıyı. Hop. Motor çalıştırmamışım. Hemen bir oraya gidelim. Evet arkadaşlar geldik de arabası güzelmiş. Şöyle şu Rolls Royce. İyiymiş. Neyse ben direkt şöyle şuranın orada bir tane şey olacaktı, onu alayım. Şöyle hemen alalım para kutusunu. Tamamdır. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Şimdi hemen bir öbürlerini alalım. Da ağaca da girmeseydik iyiydi ya. Tamam, ağaca da girdik zaten. Şimdi de hemen basalım. Da Tofaş gitmiyor ki ya. Tofaş gitmiyor. Şunu hemen alabiliriz.
O başta bir, bir motor olacaktı var ya. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir çıkalım ve arabayı alalım. Bu da son kutucuktu. Hemen bunu alıp Honda'yı almaya gidelim. Daha birazcık daha kasalım ya. Buna göre belki şey yaparız. Tutalım şu yani temkinli olalım ki yani belki paramız yetmez onda ikide bir oyuna girip çıkmayalım. Ama niye diyorduk ya, direkt o zaman Honda'yı almaya gidelim. Evet arkadaşlar, e, tüm <coughs> kutuları topladım. Bara, yani tüm değil de yani biraz kutu topladım. Gördüğünüz gibi arabaya da ufak tefek dokunuşlar falan yaptım. Kaliperleri boyadım. Jantlar falan. Jant yapmadım da jant zaten öyleydi. Süspansiyon falan yaptım. Şimdi ise birazcık şey yapmamız lazım. Supra satıyorlar mı diye bir bakmamız lazım. Bakalım hemen pazara, satıyorlar. Satıyorlar ama iki yüz elli bin lira. iki yüz elli bin lira, yüz on bin yap desem yapmaz ya. Hemen diyelim bakalım bir e, yüz K yüz K yap dedik, yapacak mı?
Daha yapmıyor galiba ya. Ha, Carlo yazıyor ya. Hadi ama ya yüz K yap, yüz K, yüz K ya. yüz K yapsan ne olacak ki? Hadi hadi yüz K. yüz K yapacak mı bilmiyorum ama yapacak galiba. Yok yapmadı, gitti, defolsun gitsin, Allah Allah. Şimdi bir de şurada kutucuk gördüm, onu alayım bir hemen. Tabii şu şeyleri çarpmasam olmuyor ya. Olmadı o otopark görevini yaparım. O otopark şeyleri var ya, onları yaparım. Onlardan da biraz para toplarım. Çünkü e, kutu toplayarak mesela şey oluyor. İki saat kutu toplamaktan daha iyidir yani. O ilk görev daha işime yarıyor. O yüzden onu bir yapmam lazım benim. Hemen onu yapayım. Şöyle hemen oyundan da çıkalım. Çıktım. Arkadaşlar para yetiyor. Hemen şimdi Supra'yı alalım böyle. Hemen Supra'yı aldım. Evet arkadaşlar, artık bir Supra'mız var. Supra'yı aldık. Hemen şuradan bir şey yapayım. Arabaya belki bir şeyler takarız. Bir dahaki bölümde arkadaşlar belki Honda ile Supra'yı ikisini de şey yapacağız arkadaşlar. Modifiye edeceğiz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve video beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.